Cabir Kuyumculuk katkılarıyla Eko-Politik başlıyor.
Sevgili World of Türkiye izleyicileri, yeni bir konukla, yeni bir programla karşınızdayız. Bugün İbn Haldun Üniversitesi'nden, e, Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümünden e, Doktor Ömer Behram Özdemir hocamız e, bizlerle birlikte. Bugün Suriye'nin yeniden inşasını konuşacağız. Bölge ülkelerinin Suriye politikasını, Suriye'ye yaklaşımını konuşacağız. Uzman bir konukla karşı karşıyayız. Lafı çok fazla uzatmadan bir soruyla hemen e, hocamıza devretmek istiyorum konuyu. Öncelikle hocam davetimizi kırmadınız, geldiniz buralara kadar teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, hoş bulduk.
Ee, Suriye'nin yeniden inşasında ne gibi zorluklarımız var?
Öncelikle tabii ki çok büyük bir yıkım yaşandı son on dört senede. Hani yüz milyarlarca dolar seviyelerinde bir yıkım. Ee, tabii bunun bir de sosyolojik yıkım tarafı da var. Milyonlarca insan, nüfusun yarısı yerinden edildi. Bunun bir kısmı yurt dışında, bir kısmı yurt içerisinde yerinden edildi. Ki Suriye'yi bilenler ya da Suriye'ye çalışanlar şunu bilir. Zaten savaş öncesi dahi bölgenin böyle nasıl diyeyim müreffeh, gelişmiş bir bölgesi değildi, noktası değildi Suriye. Zaten bölgedeki ülkelere göre veya diyelim dünya ortalamasına göre gelişmiş olarak biraz geride olan, ekonomik gelişmiş olarak, ülke altyapı olarak geride olan Suriye savaşta tam olarak yerinde saydı ve aslında bölge ve dünya ortalamasının belki yirmi yirmi beş sene gerisinde kaldı. Şu an bir numaralı e, mesele tabii ki önce asayişin sağlanması. Çünkü zaten belli bir ortalama bir asayiş sağlamadan oraya yapılacak yatırımları inşa edemezsiniz. Bu bir kesin ama şu an için gördüğümüz e, belki taşrada, çeperlerde belli bir dönem daha sıkıntı yaşanacak olsa da merkezi bölgelerde, yani başkent Şam başta olmak üzere Şam, Halep, Hama, Humus ve zaten yıllardır muhalefetin elinde olan İdlib bölgelerinde, şehirlerde asayiş sağlandı, sağlanmak üzere gibi gözüküyor. Bu yüzden hani temel asayiş sağlanmasının ardından ilk sorun şu olacaktır. Bir tabii lojistik, ciddi şekilde yol yatırımı yapılacak ama bunların hepsinin temel bağlandığı nokta sermaye, dış sermaye olacaktır. Şunu gördük hocam bu Şam'ın düşmesi ardından yaşanan süreçte. Dünyanın pek çok noktasından dış aktörler, uluslararası aktörler, hem B M başta olmak üzere uluslararası kurumların temsilcileri hem de işte Avrupa ülkelerinin Dışişleri Bakanı seviyesinde, işte Dışişleri Bakan Yardımcısı seviyesinde kimi ülkelerde, işte bölge ülkeleri, Körfez ülkelerinin zaten Türkiye hem Sayın İbrahim Kalın ve Hakan Fidan başta olmak üzere temaslarda bulundular. Ciddi bir diplomatik e, trafik olduğunu görmekteyiz. Yani artık savaş bitti. Herkes savaşın bittiğinin ve mevcut idarenin en azından şu an için bir meşruiyet sağladığının bilincinde olarak bunu kabulüyle temasa gitmeye başladı. İşte Amerikalılar heyet gönderdi, İngilizler gönderdi vesaire. Burada şunu görüyoruz. Bir, belli şerhlerle, belli şüphelerle yaklaşılsa da sadece bölge değil, dünyada Suriye'deki savaşın uzamasından ve bunun ortaya çıkardığı işte hem göç dalgası hem radikalizm başta olmak üzere hem işte son dönemde karşılaştığımız işte uyuşturucu meselesi de dahil olmak üzere Ortaya çıkardığı sorunların bitmesini istiyor. Böyle bir fırsat gelmişken bu fırsatı değerlendirerek Suriye'ye bir sulh gelmesini ve Suriye'nin bir istikrar adası haline gelmesini aslında pek çok aktör istiyor. Çünkü bölgeye gelecek böyle bir istikrar aslında işte radikalizm meselesi olur, mülteci meselesi olur, işte narko e, terör meselesi olur. Bölgesel aktörler ve uluslararası aktörlerin aslında orta uzun vadeli maliyetini azaltır. Evet, ilk etapta para veriyorsunuz ama bu size güvenlik olarak, sağlık ve yine sosyolojik olarak orta uzun vadede getirileri olacaktır. Bence bu açıdan bir avantajını görmekteyiz ama siz de programda önce de konuşmuştuk. Yani pek çok ülkenin de farklı şerhleri olacak ideolojik olarak, e, kimliksel bazı olarak.
Şöyle sorayım hocam.
Buyurun.
Yani şimdi Körfez ülkelerinin bir Suriye penceresi var. İşte Suudi Arabistan'ın bir Suriye penceresi var. Mesela Mısır'ın devrim sonrası, Suriye'deki devrim sonrası yaklaşımına ben mesela biraz bakıyorum. Garipsiyorum işin açıkçası. İşte Suriyelilere ülkeye girmesini yasaklıyor. İşte Suriyelilerle evlenmiş olanlara güvenlik soruşturması yapıyor falan, böyle garip şeyler var. Yani işte Türkiye'nin penceresi biraz daha farklı. Irak biraz daha farklı. Avrupa ülkeleri geliyorlar. İşte ne yapılabilir, ne edilebilir, yeni rejim acaba yeni yönetimle çalışılabilir mi diye pencereler var. Herkes farklı. Bu inşa sürecinde de farklılık olacak büyük ihtimal. İşte örnek veriyorum. Diyelim ki işte Katar belli bir miktar açıklayacak. Firmalar ihalelere çıkacaklar ve bu ihalelerde firmalar, örnek veriyorum, Halep'le Şam arasına yeni bir otoyol yapılacak. İşte Halep Hastanesi yeniden inşa edilecek. İşte Şam Üniversitesi genişletecek. Misal veriyorum, anlatıyorum yani.
Evet, evet.
Veya işte Lazkiye'de yeni bir liman yapılacak. İşte kamu binaları yeniden inşa edilecek. Bunu kim finanse edecek ve kim yapacak?
Evet, güzel soru. Bence şimdi burada bu bahsettiğim diplomatik sirkülasyon aslında bir rekabetin de şey, yani bir rekabet derken bir rekabet ortamından bahsediyorum. Herkes birbiriyle aslında rekabet halinde. Çünkü Suriye'de savaş nihayet erene kadar, yani bu hale bir rejim değişene kadar rekabet daha kısıtlıydı. Çünkü rekabette, yani savaşa dair angajmanınızı arttırmanız size çeşitli siyasi askeri maliyetler çıkaracaktı ve uzunca bir süredir bir tarafta Türkiye ve kısmen diplomatik olarak Katar, diğer tarafta Rusya ve İran haricinde Amerika'nın ayrı bir ajandası var zaten. Çok fazla ülkenin doğrudan müdahale olmadığını görüyorduk Suriye'ye. Çünkü hem size siyasi hem askeri maliyetler çıkaracaktı ama şu an askeri maliyet çıkarma ihtimali sıfırlandı ve bir kaos durumu savaş olduğu döneme kıyasla az. Tabii ki yeni savaştan çıkmış bir ülkede belli sıkıntılar olacak ama artık bir iç savaştan şu an için bahsedemiyoruz. Böyle bir durumda aslında bakarsanız herkes uzunca bir süredir yapamadığı yatırımları ve tekrar bu bölgeye nasıl diyeyim nüfuz alanında rekabete girmeye niyetlendi. Çünkü bir aslında aradan geçen on üç on dört sene şeyi de gösterdi işte başta mülteci meselesi ve aslında onun tetiklediği hem radikalizm hem de aslında Avrupaların çok şahit oldukları kendi ülkelerinde artan aşırı sağ eğilimler. Aslında Suriye'nin o havzanın Doğu Akdeniz diyelim, veya işte literatürde işte Biladüş Şam denir, Levant denir. Bu havzanın aslında Avrupa'yı da etkileyen, doğal olarak küresel etkilerin de büyük olan bir havza olduğunu görmekteyiz ve savaş devam ederken müdahale olamayanların hepsi savaş sonrası yeni denkleme bir şekilde parçası olmak isteyen, rekabete bir şekilde girmek isteyen aktörler. Burada bir avantaj bence söz konusu. Hem yeni Suriye hükümeti için, tabii onlar da söylemlerini herkese zeytin dalı uzatarak gösteriyorlar. Hem de Türkiye için. Çünkü hani Demin işte örnekler verdiniz ya, işte örnek verin işte havalimanları, hastaneler, şu bu. Son tahlilde şeylere bakalım. İnşaat meselesi nihai olarak tabii ki önce bir sermayenin gelmesi lazım ama sermaye geldikten sonra taşeron unsurlar en kötü ihtimalle bir şeyi inşa etmesi lazım. Çok büyük operasyonlar haricinde ne Lübnan'ın, ne Ürdün'ün, ne Irak'ın, yani Suriye'ye diğer komşu ülkeleri sayıyorum. Ufak çapta ki inşaat operasyonları hariç Lübnan'da hiç yok zaten de. Orta ve büyük çapta inşaat operasyonları girebilecek inşaat devleri yok. Öyle bir Öyle bir lojistiği de yok nereden bakın.
Lojistik, öyle bir lojistiği de yok. Belki finansı da yoktur. Belki Irak'ta biraz vardır.
Yani, Ür, yani Ürdün, şöyle diyeyim, Ürdün öyle bir şeye siyaseten girmeyi çok tercih etmiyor zaten genel olarak ama hani ekonomik olarak güçlü bir ülke kısmen. Ama dediğim gibi onların da o tarz bir e, ne bir e, lojistik gücü var, ne e, öyle bir tecrübeleri var kendi ülke içlerinde, ne de hani onu destekleyebilecek büyük inşaat şirketleri, büyük ve orta çapta. Hani Türkiye'de inşaat sektörü deyince akla dev gelecek beş on tane şirket var. Ve onun altında diyelim belki elli tane diyelim orta çap var diyelim.
On, onlarca. Yes.
Bizdeki orta çaplı şirketler, yani elli altmış tane diyelim o büyük çaptaki ona giremeyecek şirketler, işte Ürdün'de, Irak'ta olsa yani oraların en büyük şirketleri olur. Öyle diyeyim ben size, hani şey potansiyel olarak. O yüzden zaten yapılacak hani tüm en azından inşaat, lojistik şeyler, hani daha işin kaba kısmı zaten Türkiye, Türk şirketleri üzerinden gelecek. Bu zaten bize çok ciddi bir imkan sağlayacak. Hem oralara nüfuz edebilmek siyasi ve ekonomik olarak, hem de zaten bu bir Türk ekonomisine etkisi olacak. Şimdi şey hususuna baktığımızda, böyle ülke ülke baktığımızda şunu görüyoruz. Bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nden ben belli bir desteğin geleceğini bekliyorum yeni dönemde de. Tabii ki burada Y P G meselesini vesaire nasıl çözüleceği de önemli ama son tahlilde bu iş gözüktü ki Y P G meselesinin çözümü de genellikle Türkiye üzerinden olacak. Hani yeni Şam hükümeti de çok müdahil olmak istemiyor. Türkiye de aslında onların müdahil olmasını istemiyor. Çünkü onlar müdahil olursa Avrupa'dan da Amerika'dan da Şam'a gelecek maddi destekle alakalı belli kısıtlamalar gelebilir. Türkiye belli şeyleri göze aldı. O yüzden ben Amerika'nın belli bir derece en azından hem doğrudan ama asıl uluslararası kurumlar üzerinden, yani B M üzerinden başta olmak üzere de destek verebileceğini düşünüyorum. Ki Amerika destek vermek istediğini de biliyorsunuz. Bu destek da Amerika'nın kendisi vermeden dahi Avrupa Avrupa ülkelerine üzerinden Amerika verdiriyor. Yani Ukrayna e, meselesinde gördüğümüz gibi. Her ülkenin belli şerhleri var. Ama azınlık meseleleri vesaireler şunlar bunlar hani sayabiliriz. Mesela Avrupalar geldi hatırlarsınız, işte hem fazla oryantalist bir perspektifle işte kadın meselesini de getirdiler ki on üç senedir hiç akıllarına gelmeyen bir meseleydi maalesef.
Şeyi hatırlamışlar hocam.
Suriye'de Suriye rejiminin işkence ettiği, tecavüz ettiği kadınlar yaşanırken hiç akılla gelmeyen.
Ee, yani işte Suriye o katil Baas rejimi bir milyon insanı, belki rakamlar tam belli, öldürmüş, eziyet ederek, işkence ederek, e, işkence merkezlerinde. O zaman akıllarına gelmiyor. E, yeni bir yönetim, muhalifler kendilerince e, işte iktidarı deviriyorlar. Zalim rejimi iktidara geliyorlar. Akıllarına ilk işte kadın hakları geliyor.
Şöyle örnek vereyim. İtalya mesela, ona da aşırı sağ bir yönetim var. En erken büyükelçilik açıp şey yapanlardan biriydi rej- Esad rejimi döneminde. Yani son dönemde. Ama hızlı davranıyorlar. Onların asli ajandası farklı. Daha çok göçmen gelmesin vesaire şu bu.
İşte uyuşturucular bizim limanlarımıza gelmesin.
E, uyuşturucu liman, İtalyan limanlarına gelmesin.
Rejim işte yeni yönetim hemen kuruluyorsa hemen entegre olalım.
Orada çok hızlı davrandılar. Mesela diğer ülkeler o kadar hızlı davranmadı ama onlar da yavaş yavaş peyderpey Esad'a şey gönderiyorlardı temasla. Yani kimse Esad rejiminin kadınlara ve azınlıkların bir kısmına karşı yaptıklarını ciddiye almıyordu. Neyse şunu demek istiyorum. Belli şerhleri olmakla birlikte Suudi Arabistan'da belli şerhleri var. Katar'ın, Türkiye'de aslında belli şerhleri var. Ama burada şöyle bir durum var. Rekabetin dinamik olması şerh koyanların da bazen şerhlerini yutmalarına yol açıyor. Yol açacaktır. Yani şunu yapamaz Fransa ve Almanya. Evet konuşurlar. Derler ki işte bizim şu şu meselede şerhlerimiz var işte. Anayasa yapımından tutun işte iktidarda ne olacağından mesela belki çok bitin işlerden. Ama şöyle bir konumda değiller. Şerhlerimizi şey yapmazsanız biz size asla yardım etmeyiz. Çünkü şunu biliyorlar. Asla yardım edilmediği yerde onların boşluğunu Körfez ülkeleri dolduracak, Türkiye dolduracak. Boşluk doldurulduktan, bütün alan dolduktan sonra beş sene sonra biz o boşluğa girmek istediğinizde sizin Suriye piyasasına girmenizin maliyeti beş kat artacak. Aynı Suudi Arabistan için geçerli. Suudi Arabistan mesela örneğini vereyim. Şimdi Esad rejimiyle son bir bir buçuk senedir Arap Birliği arasında bir yakınlaşma başladı ve bunu Birleşik Arap Emirlikleri başlattı. Birleşik Arap Emirlikleri Orta Doğu coğrafyasında, bilhassa Körfez'de ama Arap coğrafyasında Körfez'de bir trendsetter, trend belirleyici aktör olarak davrandı ve iki şeyin trendini onlar başlattı. Aslında son tahlilde ikisinden de zararlı çıkacak Birleşik Arap Emirlikleri. Bir, Amerika ile dirsek teması halinde İsrail'le yakınlaşma süreci, e, bu Abraham anlaşmaları vesaire süreci. İki, Suriye'yi normalleştirme. Ama Birleşik Arap Emirlikleri dahi ondan çok bir fayda sağlayamadı ama Suudi Arabistan en son normalleşen unsurlardan biri olmasına karşın kendisinin bir bölgesel lider olma iddiası olduğu için işte e, Arap Birliği toplantılarına Esad'ın da davet edilmesi, Esad'ın Suudi Arabistan'a daveti gibi pek çok şeyde çok hızlı şekilde öncü olmaya çalıştı. Ve rejimin çökmesi aslında onları bir şekilde alarm, bir alarm çaldı ama bir şey gibi, bir uykudan uyanma alarmı gibi. Birden şok oldular. Hani hiç beklemediğiniz bir anda gecenin diyelim telefonunuz alarmı çalsın. Dehşet içinde uyanırsınız değil mi? Çünkü beklemiyorsunuz. Tam olarak öyle uyandı Suudi Arabistan ve şunu gördü. Biz yanlış bir yatırım yaptık. Ee, biraz da Abu Dhabi'nin desteğiyle yanlış bir yatırım yaptık ve biz bu yanlış yatırımı çok hızlı şekilde şey yapmamız lazım. Çünkü aslında oraya da geleceğiz şimdi. Çünkü Suriye düşerse tırnak içerisinde kime düştüğü önemli değil. Suriye domino etkisiyle Lübnan'da düşecek ve Suriye kim hakimse Lübnan'da o hakim olur. Eğer biz buraya müdahale olmazsak Suriye'deki, Lübnan'daki e, atıyorum beş birim olacaksa Türkiye'nin nüfuzu o zaman dokuz birim olacak. En azından şey yapalım, biz bir birim, iki birim nüfuz edelim. Türkiye'nin nüfuzu beşte kalsın. Yani yine Türkiye nüfuzuna mesela Suriye üzerinde söyleyeyim. Denk gelemez şey Suudi Arabistan nüfuzu. Ama edemediğiniz yerde Türkiye o bölgeyi tamamen domine edecek ve Avrupa. Türkiye ile düşman olmak olmak bunlar mesele. Düşman da değilsiniz. Ama Arap coğrafyasının liderliğini oynuyorsanız Türkiye ve Suriye'nin siyaset, işte Türkiye, Suriye ve Lübnan'ın siyasetini domine ederken uyursanız bir daha o bölgeye nüfuz edemezsiniz. Çünkü o hatayı şeyde yaptılar hocam. İran'da yaptılar. İran oraları nüfuz etti. Suudi Arabistan kendi farklı angajmanları sebebiyle İran'ın önünü kesemedi Türkiye ile işbirliği yapıp. Kesemediği için senelerdir şey sıkıntısı yaşıyordu. O bölgeye nüfuz edebilme sıkıntısı yaşıyordu. Aynı yaşamamak için şimdi hızlı davrandı.
Şunu anlıyorum hocam sizin söylediklerinizden. Şimdi Suriye bir yapboz gibi. Bu yapbozda birçok memleket var, birçok ülke var, birçok aktör var. Ama Suriye'de yaşayan şu anda resmi rakamlara göre yanılmıyorsam yirmi beş milyon insan var.
Mesela Suriye vatandaşı onlar. Hepsi yaşamıyor Suriye'de. Yani herhalde bir on dokuz milyon insan yaşıyordur Suriye'de takriben.
Ee, belli Bellileri işte Türkiye'de var, işte Irak'ta var, işte Lübnan'da belli kısımlar var, Mısır'a gitmişler, Avrupa'ya gidenler var. E şimdi yirmi beş milyon insan bir ülke düşünüyorum ben, işte Batı Asya'da bulunan, Avrupalıların deyimiyle Orta Doğu'da bulunan bir ülke hakikaten nüfus olarak yüksek, potansiyel taşır.
Genç nüfusu da çok.
Genç nüfus zaten genç. Yani şimdi böyle bir nüfus istikrar kazandığında ve ülke yeniden inşa edildiğinde bundan on sene sonra ben bir Suriye projeksiyonu yaptığımda iktisadi açıdan söylüyorum, siyasi açıdan değil. Bunun Ürdün'e yararı var, Lübnan'a yararı var, Irak'a yararı var, Türkiye'ye yararı var. Yani bölgede bir iktisadi bir hap oluşturuyorsunuz, e, ticari bağları güçlendiriyorsunuz, bölge halkları arasındaki sorunları ticaret üzerinden, refah artışı üzerinden çözüyorsunuz kendinizce. Siyasete girmiyorum. E, bunu kim istemez?
Bunu aslında şöyle diyeyim, işte böyle bir iş atıyorum evet benim işime yarar ama mesela Türkiye'nin işine de yarar ve onun işine daha çok yarar. Ya da işte Irak'ın işine daha çok yarar diye. Daha önce bölgesel aktörler, Suudi Arabistan'da başta olmak üzere, tabi bunu bazen belki bir dönem Türkiye'de yapmıştır seksenlerde. Kendi aralarındaki rekabete çok aşırı odaklandıkları için bazen böyle potansiyel işbirliklerinin şeyine geçiyorlardı. Ama bu savaş o kadar yıkıcı ve bölgesel etkileri o kadar büyük oldu ki ve aslında sonuçta bir aksiyon almanız için de hep önünüzde bir rejim engeli vardı. Şu an ortadan o engel kalktı ve yaşanan bedelleri gördüler. Bence şu an hepsi, yani en büyük avantajlardan biri, taraflar şeyi görüyorlar. Hepsi belli açıdan birbirlerine tırnak içinde, mesela bölgesel aktörlerden bahsedeyim. Hepsi kendi birbirlerine belli açılardan muhtaçlar Suriye'nin yeniden inşası için. Suriye'nin yeni hükümeti herkese o açıdan ihtiyaç sahibi ama mesela örnek vereyim, Türkiye için söyleyeyim. Türkiye Amerikan sermayesinin, Avrupa sermayesinin, mümkünse Asya sermayesinin, ki en azından Çin'in çok mümkün olduğunu düşünmüyorum ama Körfez sermayesinin gelmesini ister. Niye? Bir, dediğim gibi zaten oranın inşaat işleri başlamak üzere pek çok işi Türk piyasasından dönecek. İki, Türkiye orada İran'dan daha farklı olarak kurumlarıyla güçlü bir müttefik istiyor. İran bütün ittifakını örgütler üzerinden kurmuştu. Yani İran güçlü bir Suriye istemiyordu.
Ya hocam,
İran kendi elinde e, Hizbullah üzerinden, milisler üzerinden inşa edilen bir şeydir. Türkiye ise güçlü bir Suriye istiyor. Çünkü müttefikiniz güçlü olursa, ki üzerine biraz da sözünüz geçen, nazınız geçen öyle diyelim hani. E, yani bir emir komuta gibi bir hiyerarşiden bahsetmiyorum. Nazınız geçen, hukukunuz olan bir müttefikiniz güçlü olduğunda size daha az maliyet çıkar. Beraber çok daha iyi siyasi ve ticari işi yaparsınız. Düşünsenize Suriye'nin bütün inşasının Türkiye'nin omuzlarına kaldı. Ne kadar zor bir şey. Aynısı Suudi Arabistan açısından düşünün. Siz orada nüfuzunuzu arttırmanızı istiyorsunuz, arttırmak istiyorsunuz ama savaştan yeni çıkmış bir ülke. Burada Türkiye'nin askeri siyasi desteği olmadan sizin vereceğiniz maddi destek her an kırılmaya müsait bir siyasi otorite tarafından kullanılabilir. Yani işte asayiş sorunları, İsrail'in tacizleri vesaire vesaire. Türkiye'nin orada siyasi ve askeri varlığı da aslında Suudi Arabistan için, Suudi Arabistan eskiden bunu tehdit olarak görüyordu ama Suudi Arabistan için bir şey.
güvence.
Güvence. Bir de şundan güvence. Suudi Arabistan eskiden bu perspektifte bakarken Amerika'nın tüm açıklamalarına rağmen Amerika'nın bölgeden çekeceğini düşünmüyordu. Ama Trump'ın açıklamalarından gördüğümüz, Trump diyor ki benim bütün odağım Çin'i hem askeri hem de ekonomik olarak baskılamak olacak. Bana burada maliyet çıkarmayın.
Diyor ki benim yes ve NATO'nun ikinci büyük ordusu da e, Türkiye olduğuna göre, iktisadi olarak da bölgenin en büyük ekonomisi olduğuna göre, İran'ı dengeleyebilecek, Suriye'yi yeniden inşa edebilecek de firmalarını kullanabilecek aktör olduğuna göre, işte sahanın en büyük hava kuvvetlerini kendinde barındıran insansız hava araçlarıyla bölgeyi domine edebilecek, sözü de geçen tarihsel bağlara da sahip bir aktör var, Türkiye.
Böyle bir yerde biz sizin güvenceye ihtiyacınız var karşılıklı olarak. Tamam.
Buradan şunu anlıyorum ben, Suriye'yi yeniden inşa edebilecek kim bilmiyorum ama Türk firmaları kesinlikle orada olacak.
Kesinlikle Türk firmaları sermaye olarak da önce bölgesel sermaye, tabii ki Amerikan, Avrupa sermayesi önemli ama bölgesel sermaye şundan söylüyorum yani Türkiye, önce Katar, Suudi Arabistan, hatta dolaylı olarak ister istemez geride hiç kalmamak için Birleşik Arap Emirlikleri, bunların maddi gücünün etkisi şu olacak. Bundan sadece Türk firmaları da ve şeyleri de çalışmayacak. O maddi şey, orada çıkacak refah ve yeni değer aslında tüm bölgede bir şekilde aş pişmesine yol açacak. Bu ister istemez hani belki çok basit olacak ama Avrupa Birliği'nin kendince inşa ettiği yani sürekli bir ticaret işbirliği arasında bir huzur ve istikrar oluşturması. Karşılıklı ticari bağlar, bağımlılık arttıkça bir kere rekabet tamamen siyasal düzleme şey yapacak. Hani kimse diğerinin tamamen istikrarsızlaşmasına yönelik bir hamle yapmaktan çekecek. Çünkü senin istikrarsızlaştırman son tahlilde beni de etkilerse aslında ben sana çok şey yapamam. Seni e, varoluşsal şeyi tehdit edemem. Ama senin ekonomik, senin istikrarsızlığın ekonomik olarak beni o kadar etkilemeyecekse veya ben ondan bir şekilde göze alabiliyorsam daha nasıl diyeyim cüretkar, daha saldırgan davranabilirim. Aslında bence burada bölgesel aktörlere şey güzel bir ders verdi. iki bin on yedi iki bin yirmi arası Katar'a yapılan blokaj süreci.
Evet.
Ondan sonra dikkat edin şu da oldu. Türkiye ile Suudi Arabistan ilişkileri yavaş yavaş da olsa toparlarken Suudi Arabistan'la Katar da yakınlaştı. Bence bu havayı da biz şeyde kullanacağız. Avrupa üzerinde de dediğim gibi işte hem narko terör, hem radikalizm, hem mülteci meselesi, hem de e, dediğim gibi Doğu Akdeniz güvenliği bağlamında ki mesela Fransa da orada kendinize tarihsel haklar ve tarihsel bağlar iddia ediyor. Hani mesela diyelim Almanya'nın, İtalya'nın aksine. İngilizler her daim bir adım iki adım önde istihbari ve diğer meseleler bağlamında. Yani mesela en hazırlıklı İngilizler yakalandı bu sürece. Çünkü onlar mesela bir senedir, bir buçuk senedir aslında şeyi tartışıyorlardı. H T Ş başta olmak üzere biz muhalifleri daha çok muhatap alalım. Bu rejim ölmüş. Hani ölmüş, ağlayanı yok karşımızdaki rejimin. Ee, Ruslar savaş halinde Ukrayna'da. İran'da İsrail'le angajmana başlayınca bir şeyler, bir sinyal verdi. Belki düşeceği sinyalini almasan da çaptan düştüğü anlaşılmıştı yani. Bu yüzden bence çok ciddi bir sermaye akışı olacak. Tabii ki farklı şerhler olacak. İşte İngilizler bazı projelere destek vermeyecek atıyorum. İşte Türkiye şunlar olursa ben şu projeyi yaptırmam diyecek. İşte Suudi Arabistan aynı şekilde. Ama çok fazla aktör var ve hepsi oraya nüfuz etmek istediği için son tahlilde ben e, pek çok aktörün çok hayati meseleler haricinde şerhlerini, işte kırmızı çizgilerini daha yumuşak yumuşatacaklarını, esneteceklerini düşünüyorum ve bir şekilde peyderpey şey olacak. Oraya nakit akışı ve şey sağlanacak. Ama öncelikle tahminim tüm o inşaat sürecinin şey yapılması için lojistik hatlarının güçlendirilmesi lazım. Bunun için de hem Havalimanlarının, hava lojistiğinin sağlaması hem de karayollarının çok ciddi şey yapılması lazım. Zaten savaştan önce dahi böyle çok ciddi, nasıl diyeyim, karayolları ağı geniş olan bir ülke değildi yani. Savaşı takip edenler şeyi bilir yani. İki tane ana karayolu tutulduğu anda savaşın dengesi değişiyordu adeta yani Suriye'de. Hem karayollarının yeniden inşası ve çeşitlendirilmesi, hem belki bundan işte Ulaştırma Bakanı da bahsetti Türkiye'nin. İşte başta işte bu tarihi Hicaz Demiryolu şey olmak üzere işte raylı sistemin güçlendirilmesi. Bunlar yapıldığında şöyle düşün mesela, hani Hicaz Demiryolu aslında tamam belki bir nostaljik bir şey ama sonuçta aynı coğrafyadan bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin demir yoluyla şeye bağlanması demek, işte Suriye'ye bağlanması demek, onun ta Hicaz'a kadar inmesi demek şu demek aslında. Suudi Arabistan'ın aktarmalar vasıtasıyla demir yollarıyla Bükreş'e, Belgrad'a kadar bağlanması demek. Yani bu çok anormal bir aslında şey bağlantısı.
Geç kalınmış bir şey hocam.
Çok geç kalınmış ama bu sadece şey taşımayacak, insan taşımayacak, yük taşıyacak. Aynı vakitte şey tartışmaları da var. Tartışma derken Türkiye aslında hep bu niyetteydi. Suriye'de rejim değişmesi buna bir yol açacaktır. Katar doğalgazının Suudi Arabistan'ın kuzeyinden, yani Suudi Arabistan topraklarından geçerek Ürdün'den yine Ürdün üzerinden de geçerek Suriye ve Türkiye üzerinden artık karayoluyla şey yapılması. Çünkü biliyorsunuz Katar dünyanın en büyük doğalgaz ihracatçılarından biri ama hep L N G, işte sıvılaştırılmış olarak şey yapıyor. Çünkü karayolu olarak çok bir bağlantısı yok. Suudi Arabistan'la da belli bir sıkıntıları vardı ve zaten şeyde savaş vardı Suriye'de. Ama şimdi bu hayal değil. Yani Türkiye, Katar, Suudi Arabistan'ın e, maddi destekleri, hatta Ürdün'den maddi desteğiyle bir rota oluşturacaksınız. Katar'dan çıkacak, Suudi Arabistan'dan geçecek, Ürdün'den geçecek, Suriye'den geçecek, Türkiye üzerinden ve işte hem Türkiye hem şey üzerinden, hem limanlar hem de karayolu üzerinden tüm Avrupa'ya şey yapabileceksiniz mesela. Doğalgaz, Katar doğalgazı verebileceksiniz. Bu bile, yani bu tarz potansiyel projeler dahi siyasi kırmızı çizgilerin esnemesi için şeyleri teşvik edecek bölgesel aktörleri.
Yani hocam şunu sonuç olarak şunu söylüyorsunuz benim anladığım, Suriye'de yapbozun parçası sanki tamamlanmış.
Yani ticari olarak kesinlikle bence şey diyeyim, hani evet diyeceksiniz ki ortada para yok, asli şey yok ama işbirliği yapılması için hem şartlar, hem Suriye'nin coğrafi konumu ama hem de şartlar tüm aktörleri çok ciddi şekilde teşvik ediyor.
Ee, Çünkü hocam on beş, on dört on beş senedir bir savaşın olduğu, iç savaşın olduğu bir ülke var. Yıkılmış bir e, altyapı ve ne diyeyim şehirler var. Bunu yeniden inşa etmek demek, potansiyel demek, ekonomik çıktı demek, iktisadi gelişim demek ve en sonunda da ülkeden çıkmak zorunda kalmış işte yedi sekiz milyon artık rakam neyse mültecinin geri dönmesi demek.
Hı hı. Domino etkisi de var. Yani Suriye'yi yeniden inşa ediyorsanız bunun e, domino etkisi, yani hem sosyolojik hem de ekonomik etkisinin iyi manada şey yansımama ihtimali yok Lübnan'a.
Yes.
Lübnan'ın da kısmen yeniden inşası şey olacaktır ki İran geri çekildiği için ister istemez Türkiye ve e, Suudi Arabistan başta olmak üzere Körfez ülkeleri ve Avrupa. Lübnan'ı da en azından başkent Beyrut ve Trablus'u kısmen yeniden inşa. Oranın çünkü şeyi daha böyle kurumlar bazında bir çöküş oldu. Ekonomik çöküşten bahsediyoruz. E, bölge bir istikrar adasına, bir e, ekonomik olarak istikrar adasına dönüştüğü andan itibaren bu zaten şuna yol açacak. Hani uzun vadede bahsediyorum. Olursa tabii buna dair pek çok tacizler olur bölgesel, bölge dışı aktörlerden olabilir. Bu başka mevzu. Olabilmesi demek şu demek. Zaten bölgesel bir barışın sağlanması demek. Kimse kimseyle ticari ilişkileri çok iyiyken savaş hazırlıklarına ve işte karşılıklı ispat hazırlıklarına girme.
Tıpkı Fransa ile Almanya'nın ikinci, ikinci Dünya Savaşı sonrası yaptığı gibi.
Evet, win-win olur. Bu şey gibidir hocam, yani o zaman askeri maliyetlerinizi sosyal maliyetlere harcarsınız. Ve aslında refah seviyesi daha da yükselir.
Ve refah seviyesi daha çok yükselir. E, ekle, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yani inşallah hayırlısı olur hem Türkiye için hem de bölge ülkeleri için, başta Suriye olmak üzere, ama dediğim gibi şartlar ve yaşanılan on dört senelik süreçteki yıkımlar diğer ülkeler açısından tüm ülkeleri, istisnai birkaç ülke sayılabilir belki, yani bölge dışı onlarda şeye teşvik ediyor. Bölgeye yeniden inşasına teşvik ediyor. O yüzden ben yeniden inşa sürecinin çok bereketli, verimli olabileceğini, o yüzden Türkiye'nin başta inşaat sektörü olmak üzere yani Türk ticaret ekonomi hayatının da hani böyle dört gözle şey nedir, Suriye'ye odaklanması gerektiğini düşünüyorum yeni süreçte.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Değerli World of Türkiye izleyicileri, yeni bir bölümle, yeni bir e, konukla karşınızdaydık. Hocamıza tekrar, Ömer hocamıza teşekkür ediyoruz. World of Türkiye ile kalın.
Cabir Kuyumculuk katkılarıyla Eko-Politik sundu.